M Lisa rapçi mi gerçekten?
Rapçi olarak görmüyorum kendimi. Hiçbir zaman görmedim.
Tanınmaya başladıktan sonra ne değişti hayatında?
Farklı bir his olmadı. Sanki hep böyle olması gereken buymuş gibi oldu. Mesela manifeste şarkı yapmak çok isterim.
Gerçekten mi?
Vallahi hatta bir tane demom var, çok yakıştırıyorum onlara yani.
Kim bilir'e Ceza'dan daha iyi söylediğini düşünüyor musun?
Ceza'nın şarkısını Ceza'dan iyi söylemek gibi bir şey olamaz.
Sanatçı apolitik kalabilir mi sence? Kendi sanatçı diyen birisi gerçekten.
Ya bir kere varoluş olarak apolitik değilsin. Sanatçısın yani, anladın mı? Anneannem hastaydı o dönem falan.
Çok geçmiş olsun.
Geçti, vefat etti kendisi. <laughs>
Erkek arkadaşın sana trip atmıştır.
Sen bana trip mi atıyorsun? Gel bakalım buraya prenses.
Sevişirken fonda senin müziğin çalmaya başlamıştır.
Duyuyorum bu arada.
Nasıl?
No filter.
No Filter'ın yeni sezonundan herkese merhabalar. Bugün kariyerinin en başından yükselişine şahit olduğum güzeller güzeli çok değerli bir konuğum var. M Lisa konuğum Melisa, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk. Onore oldum.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
<laughs> İyiyim valla, ne yapayım? Turne. Şu ara turne ve yeni şarkı pişirmece.
Nasıl geçiyor?
Nasıl geçiyor? Güzel geçiyor. Yoğun ama çok mutlu olduğum bir dönem olacak diye düşünüyorum.
doksan bin aylık dinleyicin falan vardı değil mi senin tanıdığında?
Herhalde öyleydi.
Oralarda bir şeydi. Hiç bu kadarını beklemiyordum. Bir anlatsana gerçekten o süreci bize.
Ya ben düzenli şarkı yayınlamaya başladıktan sonra TikTok kullanmaya başladım tabii ki aynı anda. Ondan sonra aslında çorap söküğü gibi geldi yani, ama ondan öncesi tabii ki bir şeyler çıkarıyorsun çıkarıyorsun. Melisa Z'ydi mesela mahlasım. İlk İngilizce şarkı yaptım. Sonra işte birkaç Türkçe yaptım ama hani uzay boşluğunu atmak gibi oluyordu o şarkıları. Çünkü bu bir bütün. Sadece güzel müzik yapıyorum, güzel şarkılar yapıyorum değil. Tabii ki öncesinde bir iki sene ona ayıktım. Hani bunun sadece güzel müzik yapmakla alakalı olmadığına ayıktığım bir iki sene oldu.
Hı hı.
Sonra Ali ile anlaştığım dönemde falan artık bir takım hani sürünmeler yaşamıştım. Hem de düzenli şarkı yayınlayacağım biliyordum yani artık. Şeyimi kurmuştum yani.
Güvenmiştin yani.
Evet, prodüktörüm bu. Böyle yapıyoruz şarkıların mixi bilmem nesi. Tezgahımı kurmuştum yani. TikTok'ta kullanmaya başlayınca P R'ımı da hani kendi kendime itelemeye başlayınca güzel oldu yani.
Hı hı.
<laughs> İyi oldu.
Ya şöyle gerçekten bu piyasanın içinde olduğundan az çok biliyorum ve son artık üç dört senedir hiç kimse no name bir sanatçıya yatırım yapmıyor. Arabanın çıktığı zamanı hatırlıyorum. Sürekli düet teklifleri.
Evet.
Durmadan düet yapmak istiyorum.
Hiç alakasız insanlar, <laughs> şok oluyordum.
Kimler vardı?
Hiç söylemeyeyim isimleri, yapmadım çünkü.
Benim bildiğim bir Berkcan Güven var.
<laughs> Kariyerimin en başında ödüm kopuyordu düetten. Hatta Ali Furkan benim menajerim de işte benimle ilk anlaşmayı yaparken dedi ki kimle düet istiyorsan onunla düet ayarlayacağım sana söz dedi. Dedim benim hiç düet gibi bir talebim yok yani. Hani ben kendimce bir müzik yapıyorum. Kendi müziğimi yapmak istiyorum. Birilerinin yanına yapışıp da eşantiyon gibi istemiyordum. İlk başta bunu Ali Furkan'a söyledim, böyle bir şey oldu. Aa evet çok iyi fikir falan. <laughs> Sonra hiç düet yapmayan bir sanatçı haline geldim.
Tek bir tane düetim var değil mi?
Uc- önünü alamadık onun.
Şimdiye kadar.
Bir tane var aynen.
Çok iyi.
Ekstra saygı duyuyorum biliyor musun? Yani t- sürekli düet de yapabilirsin. Bu da farklı bir şey değil ama tek başına yapmış.
Ya artık yapabilirim ya. Artık yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü hani kendime ben olarak bir müzik yaptığımı insanlar kanıksadı yani. Üstünden yeterince zaman ve şarkı geçti. Artık yapabilirim, istiyorum.
M Lisa rapçi diye bir algı var ya. M Lisa rapçi mi gerçekten? Ne, kendini ne diye tanımlıyorsun?
Ya hiç ben rapçi olacağım, rapçi şeyinden mi?
Ya da memnun musun? Algısından evet.
Memnun değilim ya. Değilim çünkü rapçi değilim. Ya olmadığım bir şeyi sürekli sana söylemeleri.
altmış dört barza çıktın.
İşte o.
<laughs>
<laughs> Neler yaptılar bana mesela, anladın mı? Çünkü rapçi olmadığım için hani kötü bir sürü şey söylendi. Ama rapçi olarak görmüyorum kendimi. Hiçbir zaman görmedim. Hep kendimce bir müzik yapıyordum. Çok fazla rap müzik dinlediğim için rap etkili bir müzik yapıyorum.
Hı hı.
Bu beni rapçi yapmaz bence. O kültüre ait çok hissetmiyorum.
Yüzde yüz.
Çünkü başka bir şey canlanıyor kafamızda rapçi denince.
O tarafta ısrarla seni çekmeye çalışıyor Melisa rapçi rap.
Çünkü rap ana akım oldu artık.
Çünkü kadın yok. Kadın rapçi yok bir de bir yandan.
Evet.
Onun da bir eksiği var.
Bir de ucundan evet rap yapıyorum aslında.
Hı hı.
Yani bir noktada rap var müziğimde. O yüzden rapçi demelerine bir yandan şaşırmıyorum. Çünkü popçu gibi çıkmadım. Çok böyle alternatif bir yerden çıktım ama araba mesela bir rap şarkısı değil aslında. Ellerim boş değil.
Niye senin hoşuna gitmiyor?
Çünkü başka bir kültür ya. Yani mensubu hissetmiyorum o kültürün. Ve hani insanlar da rapçiyim desem mesela bence tepki gösterir. Rapçi değil bu kız der yani. Hani o bir kültür ve onlar ayrı bir şey. Hani kötü anlamda söylemiyorum bunu ama hani biri mavi biri kırmızı gibi bir fark bence.
Evet evet. Tanınmaya başladıktan sonra ne değişti hayatında? Ben bunu da merak ediyorum.
Bende böyle farklı bir şey olmadı ya. Farklı bir his olmadı. Sanki hep böyle olması gereken buymuş gibi oldu. Hayatımda ne değişti?
Güzel.
Mesela sence ne değişti gibi görünüyor?
Artık styling'im var falan diyormuş.
Mesela bu arada öyle <laughs> şeyler oldu tabii.
<laughs> Gerçekten peki bir popstar gibi yaşıyor musun hayatını?
Nasıl mesela?
Artık değişik egolar yüklenir üstüne.
Hiç ego olmadı aslında ama bir noktada gördüm ki olması gerekiyor biraz. Yani biraz kendini korumak için ve hani ismini bir markaysa artık o, onu korumak için bazı şeylere hayır demen gerekiyor.
Nerelerde?
Ben de hiç yoktu. Ben çok esnaf takılıyordum yani açıkçası her konuda. Ama artık var ya biraz. Var yani hani bir şeylerde böyle olmaz diyorum.
Ne mesela o?
Ne mesela atıyorum kulis gerçekten kötü bir kulisse orada bulunmak istemeyebilirim artık yani.
En doğal hakkın.
Aynen.
Kulis Rider'ını merak ediyorum.
Kulis rider'ımız hiç abartı bir şey değil. Ben zaten konserden önce hiçbir şey yiyip içmiyorum diyebilirim. Sadece çok iğrenç bir karışımım vardır. Cin, su, limon. Soda içmiyorum. O da çünkü cin değişiyor ya.
Cinde hangi cin?
Her tarafa gidiyoruz çünkü Türkiye'nin dört bir yanına gidiyoruz.
Değişiyor, tamam. Hı hı.
Bulunmuyor bazen.
Anlayışlısın yani. O Hendrix'i bulamazlarsa tamam Gordon'da olur diyor musun?
Hiç öyle şeylerim yok. Yani neyse o yani. Hiç ona takılamam o an, enerjimi düşüremem yani. Bir şey yemiyorum zaten konser öncesi. Konser sonrası yiyorum genelde.
Rider'ımızda ne var ne yok inan sayamam yani sana şu an. O kadar haberim yok. Bir tek bir ara Pringles istiyordum. Çok Pringles Türkiye'den kalktı.
Geri geldi değil mi Pringles? Türkiye'ye geri geldi mi?
Gelmedi.
Gelmedim. Tamam.
Yerine başka bir muadil koyuyorlar, o da yani.
Ailen destekliyor muydu müzik yapmanı?
Ailem destekliyordu da yani bizim ailede hiç müzik yapan biri yok. Korkuyorlardı. Bu kız nasıl para kazanacak, nasıl insanlarla muhatap olacak? Ve yani müzik sektörü böyle şey, hani gerçekten korkunç görünen bir sektör ya. Özellikle bu Kral T V zamanları.
Unkapanı zamanları. Aynen aynen.
Hani duyuyoruz o şehir efsanelerini falan, çok mağduriyet bilmem ne oluyormuş da artık öyle bir devir değil. Yüksek lisans muhabbeti dönüyordu hep. Benim babam profesör. Onun izinden gitmemi çok istiyordu. Hala ister yani. Hala şey yapar.
Şu an bile mi?
Yapacağım yüksek lisans desem çok mutlu olurlar yani. Hiç şey olmazlar, kızım bak işine boş ver demezler. Çok hoşlarına gider.
Wow.
Onlarda bir diploma fetişi var.
Bir memur kafası değil mi?
<laughs>
Garantiye al kendini ne olursa olsun.
Ya eğitim çok seviyorlar yani. O çok saygı duyuyorlar. Ben de saygı duyuyorum. Ben küçüklüğümden beri çok başarılı bir çocuktum ama hiçbir zaman okulla barışık bir insan olmadım yani. Hiç böyle düzenli ödevini yapan, okula gitmeyi seven falan.
Hı hı.
Okula mesela hiçbir pazartesi ilkokulda okula gitmezdim. Hiçbir pazartesi çok ağır sendromlar <laughs> yaşıyordum.
Gerçekten mi?
Sonra üniversitede zaten İTÜ'ye falan gittim. Hani orada da iyiydim hep. Annem şey demişti, başka bir üniversitedeydim. Bir gün böyle arabada gidiyoruz, dedi ki işte Melisa ben hiç senin hayatta bir pişmanlığın olsun istemem. Var mı bir pişmanlığın? Dedim kazandığım halde İTÜ'ye gitmemek. Kötü oldu yani, niye gitmedim? Annem sonra bir hafta falan benden gizli araştırıyor yatay geçiş nasıl yapar falan. Meğersem yapabiliyormuşum aldığım puanla. Bir senede o kararı verebiliyormuşum yani.
Aa.
Sonra geçtim İTÜ'ye ve gerçekten çok daha mutlu bir insan olmuştum. İlk üniversite senem benim depresyondu. Ben yine okula gitmiyordum. Full evde Simpsons izliyordum. Öyle bir seneydi yani.
Hadi ya.
Bir de anneannem hastaydı o dönem falan.
Çok geçmiş olsun.
Geçti, vefat etti kendisi.
Em,
<laughs>
Başın sağ olsun.
Sağ ol, kara mizah biraz.
<laughs>
Neyse. Öyle bir seneden sonra işte İTÜ'ye geçtim. İTÜ'yü bitirdim sonra, hiç ara verdiğim bir dönem olmadı.
Aha. Peki bir yıl önce çıktığım bir programda demişsin ki tamam şu an yükseliyorum ama hayat standartlarım hala istediğim gibi değil. Maddi yönden demişsin. Bunu bir yıl sonra konuşabiliriz demişsin.
O ne diyor da demiştim onu.
Aynen. Şu an yükseldi mi?
E, iyi ya. <laughs> Şükür.
<laughs> İyi ya deyince de çok şey oldu gerçekten.
Şükür yani, şükür.
<laughs> Yatırım yapıyor musun?
E, yapıyorum ya. Ama öyle çok şey değil. Aşırı kafamı yoracak şeyler değil yani.
Neler yapıyorsun? Hadi yatırım tavsiyesi.
Bu bir tavsiye değildir.
<laughs>
Yani paramı, daha doğrusu değerini koruyacak şeyler yapıyorum işte. Altın almak falan. Öyle şeyler yapıyorum.
Şu an yükseldi diyebiliriz yani.
Tabii değişti yani o anlamda hayatım.
Şimdi tepki kartlarımız var. Bunu ilk kez yapıyoruz.
Tamam.
Sana varsayımlar vereceğim. Buna tepkin ne olurdu diyeceğim. <laughs> Favorini göster.
Bu da çok iyi ya. Bu aşırı iyi. Bu benim çok yaptığım bir hareket bence. Ben kendimi bu olarak görüyorum.
Bu şöyle mi? Şu mu bu?
Hayır bu...
Ha bu o. Ben bunu şey gibi düşündüm.
Aynen. Coşku.
Ha okey. Gelsin o zaman. Sahneye seyirci atlamıştır.
Alacım. <laughs>
<laughs> Erkek arkadaşın sana trip atmıştır. <laughs>
Sen bana trip mi atıyorsun? Gel bakalım buraya prenses.
Altın Kelebek'te ödül almak için sahneye çıkarken bir anda Lvbel C beş tak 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 çalmaya başlamıştır.
<laughs> Ama bu daha iyi. <laughs> Bu daha iyi. Niye, niye anladın mı?
O- oynar mısın?
Bir şaşırırsın.
Ezel'den düet teklifi gelmiştir.
Ay çok mutlu.
<laughs> Okey.
Baran.
Sevişirken fonda senin müziğin çalmaya başlamıştır.
Uf, bir tatlar kaçar. Duyuyorum bu arada benim şarkılarım, benim şarkılarım bu, bu şekilde eşlik ediyormuş insanlara, başkalarına.
Nasıl? Ha, başkaları. Na- nasıl bir his bu?
Güzel bir his. <laughs>
<laughs>
Bilemedim gerçekten. <laughs> Bu daha uygun.
Şarkın hit olmuştur. İlk buluşmada hesabı Alman usulü ödedi. <laughs> Bence bu, budur yani bu bence.
Yok ki öyle bir şey. Evet, yaptık.
Son olarak eski sevgilin yeni sevgilisiyle arabada giderken radyoda sen çalmışsındır ve bunu öğreniyorsun.
En sevdiğim.
Şu an yeni projeler nasıl gidiyor? Ben bunu merak ediyorum. Neler yapıyorsun?
Bir sürü demo var. Derya deniz kadar demo var. Onları bir toplamam lazım. Albümü yapıyorum. Single single mı çıkarıyorum? Bunları falan kurguladığım bir hafta olacak.
Ne var şu an sırada peki? Albüm mü yapmayı düşünüyorsun? Single mı?
Emin değilim. Ya single var da albüm öyle şak diye olmuyor ya.
Aha.
Bir de ikinci albümümü böyle çok daha şey yapmak istiyorum. Daha özenerek.
İlki tam içine sinmedi mi o yönde?
Çok içime sindi aslında ama mesela canlı enstrüman çaldırmak isterdim bazı şarkılara. Albüm turnesi anlaşmıştık. Öyle bir vakit çok olamadı yani.
Yetiştirmen gerekiyordu. Düetlerde ne alemsin? Neler var düetlerde?
Düetlerimiz var ama hangisi çıkacak, nasıl yapacağız bilmiyorum. Ve hani
Şimdi ben söyleyebilir miyim? Sen bunu söylemezsin büyük ihtimalle. <laughs> Bakma öyle. Benim bilip insanların bilmediği çok fazla düetim var senin aslında.
evet, çok.
Sen söylemek ister misin? Ben sayayım mı birkaç tane?
<laughs> Sektörde bir sürü insanla düetim var ve çıkmadı o şarkılar.
Israrla her videoma yorum atan birisi var. Bir iki kişi var hatta. Abla Sefo ile düetin ne zaman çıkacak? Et Melisa. Böyle bir düet varmış. Bunu oradan öğrendim.
Var.
Yorumdan öğrendim bunu.
Sefo ile düetimiz var. İkimizin de çünkü prodüktörlüğünü yapan, hani o bizi linkledi aslında.
Aha.
Furkan Karakılıç.
Selamlar.
Selam buradan. Benim bir demoma Sefo girdi ama ya şarkıdan böyle ben çok emin değilim. Sefo'nun kısmı çok iyi de ben hani şarkımdan çok emin olamıyorum. Ben çok trip bir insanımdır ya. İçime benim sinmez, beğenmem. Yani en tutan şarkılarım bile çıkana kadar iyi mi ki bu <laughs> falan hani böyle.
Aa, öyle şeyler.
Çok tribimdir. Biraz geçiyor ama dönem dönem yine geliyor. Sefo ile bir uçakta denk gelmiştik geçenlerde. Dedik ki daha iyisini yapar mıyız? Yaparız. Furkan dedi ki e, yapın o zaman abi.
Yapın evet.
<laughs>
Daha güzel olur. Peki var mı başka birileriyle?
Var, Can Ozan'la var bir tane. Onu da çıkarır mıyız çıkarma.
Aa, çok ilginç.
Çok da değişik güzel bir şarkı.
Aynen. Ati.
Atilla vardı. O şarkı da badem oldu ya biraz. Tam onun albümüyle benim albümüm bir hafta arayla çıktı. İkimiz de çok böyle tam ilgilenemedik. Beni stüdyoya çağırdılar final okumalar için. Gidemedim çünkü mix sürecindeydi albüm ve çıkması gereken tarih net.
Hı hı.
Ucu ucuna yetişti her şey. Ne yaparız onu bilmiyorum. Duruyor. Onu da daha iyisini yaparız. <laughs>
Ben bir de bir şeye dikkat ettim. Sen hiç linç yememişsin.
Çok evet soft linçler yedim belki de yediysem de.
Neler mesela?
altmış dört Bars'tan çok kötü yorum aldım ya.
Ne diye?
İşte beğenmediler yani. Rapçi değil, işte neden, ne alaka.
Hadi ya.
Da Poet oldu, doğru değilim.
Bir rapçi değil diyen olmuş en azından.
Haklılar bu arada. O da şöyle oldu aslında. Geçen sene yaptık neredeyse.
Hı hı.
O dönemde çıkmadı. Ülkenin gündemi vesaire vesaire, hani sonuçta marka ilişkili bir şey.
Aynen.
Tam hani ben böyle alakasız işler yapmaya başladım artık. Türkçe slow pop şarkı yapıyorum, diziye veriyorum. altmış dört barsım çıkıyor bir yandan. Ben melodik şeyler yapmak istedim aslında çok. Ama konseptten dolayı sürekli beni daha rap gibi, daha rap gibi. Hani ben yine kendi tarzımda bir şarkı yapacaktım ama rap olmayacaktı işte o.
O içindeki bir hafif nefret mi desem, ne desem bilmiyorum.
Diss.
Aynen, diss mi artık?
<laughs>
Diss döner umarım. Yani Reddit atabilecek birini atmışsındır umarım.
Yok. <laughs>
<laughs> Güzeldi.
Dönmez gibi.
Ben, <laughs> ben beğendim. Demet Özdemir'e bir şarkı verdin. Yeni çıktı. O nasıl oldu? Bana anlatır mısın? Çok merak ediyorum ya. Çok şaşırmıştım duyunca, mutlu da oldum böyle.
Eşref Rüya senden beste istiyor. Teklifi gelmeden bir ay önce falan yaptım o şarkıyı, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ve çok da seviyorum, böyle sürekli arkadaşlarımın arasında açıyorum falan. Teklif gelince dedim bu çok güzel olur. Çünkü çok pop bir altyapı. Bir de ah yar falan diyorum ya, böyle gider gibi geldi. Bir kısmı böyle yine rap gibiydi. Dediler işte bu biraz rap gibi, biraz daha hani pop gibi yapabilir miyiz dedim hemen. Hemen onlara bir saatte dört versiyon attım.
Ne diyorsun ya?
Aynen. Bir tanesini tuttular bayağı. Sonra altyapısını işte Mustafa Ceceli yaptı. Demet de çok güzel söyledi. İçime sindi mesela.
Peki şey dedin mi? Ulan iyi ki o okumuş şarkıyı yani. Boşa gitmedi şarkı gerçekten.
Dedim ya. Dedim. Ya ben yapsam da boşa gitmezdi şimdi Umut.
Zaten. Yok, genel başkasına vermekten bahsediyorum.
<laughs> Başka birine vermezdim. Neden başkasına vermezdim? Çok sevdiğim bir şarkı olduğu için. Yani yine böyle hani değer göreceği bir yere verirdim.
<laughs> Bayağı da iyi gidiyor şarkı. Viral listesinde altıncı sırada şu an. Bayağı.
Öyle mi? Çok iyi.
Evet evet.
Mesela manifeste şarkı yapmak çok isterim.
Gerçekten mi?
Vallahi hatta bir tane demom var, çok yakıştırıyorum onlara yani.
Peki hiç geçti mi böyle bir konuşma aranızda?
Hiç geçmedi. Tolga'ya söylesem aslında bence sıcak bakar.
Ya umarım bu kesit bu projeye vesile olur. Çok isterim.
Ya bir şey diyeyim mi? Demom da çok tatlı, böyle kız grubu çok neşeli bir şey ya.
Lütfen olsun ya. Keşke beraber feat söyleseniz hatta.
Ama altı kişiler zaten.
Yakıştırıyor musun öyle? E tamam.
O da olur. Ama ben onları beste vermek de yani çok heyecanlandıran bir fikir beni.
Aynen, çok okey olur. Peki onlar hakkında ne düşünüyorsun konusu açılmışken gerçekten?
Ya son olaylara üzüldüm tabii ki. Yani çok iyi gidiyorlar.
Çok büyük bir açıktı Girl Band açığı.
Tabii canım, küçükken hepimiz deli gibi hepsi dinliyorduk mesela. Yoktu yani, yıllardır yoktu öyle bir şey.
Evet. Peki sence gerçekten böyle hassas bir olaya mesela bir sanatçının sessiz kalması normal bir şey mi? Yani sanatçı apolitik kalabilir mi sence? Kendi sanatçı diyen birisi gerçekten.
Ya bir kere varoluş olarak apolitik değilsin. Sanatçısın yani, anladın mı? Şu sessiz kaldı, bu sessiz kaldı diye böyle cadı avları başlıyor bazen. Ben onları da çok saçma buluyorum. Sessiz kalabilir. O insan zaten sanatçı. Zaten sanatçı.
Bu okey diyorsun yani. Ama daha böyle hassas bir konuya mesela, yani gerçekten bence nesnel bir konu, hatta öznel bile değil. Onda mesela birisi hiç umursamayınca bana ilginç geliyor. İster istemez, bilmiyorum. Belki de yanlış düşünüyorumdur.
Ben çıkarıyorum şey olarak.
Biliyorum, farkındayım bunu, aynen.
<laughs> Hemen ben çıkarıyorum.
<laughs> Farkına almazsın çıkıyor. <laughs>
Ama insanları da bir noktada anlıyorum yani. Neyden çekindiklerini, ne olduğunu. Zaten sanatçı varoluşu gereği direniş içerisinde.
Şimdi senden tek kelimelik cevaplar isteyeceğim. <laughs> Vereceğim kelimelere.
Eyvah. Kötüyümdür ya bu tip şeylerde.
Göreceğiz bakalım.
En sevdiğin sorularında da kötüyümdür.
Araba. <laughs> Harbiden mi? Mustafa Sandal falan.
Jant.
Label C beş.
Severiz.
Süspansiyon.
Araba.
TikTok.
Kaydırmak.
Boğa burçları.
Anlaşırım.
Ekonomi.
Anlamam.
<laughs> iki bin on yedi.
Yıl.
Erkekler.
Seviyoruz <laughs> falan.
<laughs> First date.
First date.
Yes.
First lady mi diye bir an.
First date.
First date.
<laughs> First date.
Ben first date'e çok çıkmıyorum. Hiç çıkmıyorum diyebilirim, biliyor musun?
Nasıl yani? Bir dakika, bu şimdi bu önemli bir konu.
Hayatımda hiç first date'e çıktım mı?
First date'e çıkmamak nasıl bir şey tam olarak?
Bir insanla ilk tanışmam bir date olmadı hiçbir zaman. Hiç first date heyecanı olmadı bende.
Hiç.
Olmadı yani. Çünkü zaten hani o benden hoşlanıyor, ben, ben ondan hoşlanıyorum.
Absürt değil mi ya?
Belli olduğu noktada date'e çıktığımız için. O şey heyecan olmadı. Şimdi onu etkilemem lazım.
Sen o zaman hiçbirinden red de yemedin. Böyle rahat konuşuyorsan.
Yemedim.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Dur düşünüyorum. Yemedim gerçekten. Ama öyle sürekli gidip birilerine hani şey ricacı olmuyorum <laughs> yani.
<laughs> Nasıl?
Date'e çıkalım diye.
İlla ki bu yani doğalında gelişir zaten.
<laughs> Öyle hani sürekli bir talepte olmadığım için reddeyemedim, evet. Hiç yemedim.
Dekolte.
Yani meme geldi yine aklıma. Melis İşten'de de böyle oldu ya. Neden aklıma bu tek kelimelik şeylerde meme geliyor? Ama dekolte sordun.
Aynen olabilir.
Senin ne geliyor?
<laughs> Meme mi geliyor yoksa önümde? Ayak bileği.
<laughs>
<laughs> Fetişler ortaya çıkıyor. Ayak
Ayak hiç üzerine düşünmediğim bir organ. Daha geçen gün konuştuk bunu arkadaşlarımla, biliyor musun?
doğalında gelişti.
Fetişini de anlamıyorum, nefretini de anlamıyorum. Kimileri de mesela ayak görünce midesi bulanıyor falan ya. Garip bir şey.
İkisi de garip değil mi?
İkisi de garip.
Niye bu kadar önemsenen bir organ var?
Benim için el gibi bir şey yani. Ayak, şükür diyorum.
E, elde önemlidir.
Şükür var yani, yürüyoruz.
Sen mesela neye bakarsın ilk?
Erkekte mi?
Evet.
Neye bakarım gerçekten? Boyu desem o da yalan mesela, anladın mı? Benim hiç standartım yok. Böyle bir baksam bir şey olarak hiçbiri birbirine benzemiyor. Çünkü tamamen enerjideyim yani.
Enerji o zaman senin baktığın şey.
Aynen enerji.
Tipi önemli mi peki?
Ya önemli ama arkadaşlarım mesela hani anlamıyor benim bazı tercihlerim, bazı şeylerim <laughs> ama yani yakışıklı severim diyemem. Diyemiyorum. Yalan olur.
Gece hayatı.
Ayda bir iki iyidir ya.
Melisa.
Gülen.
No filter.
E, konuk olduk. <laughs> Bir kelime olmadı hiçbir şey. Çok kötüyüm ben bu oyunda.
<laughs> Evet ya.
Hiçbir şey bir kelime değil.
Hiç bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim bunu.
Hiçbir şey bir kelime olmadı.
Sana hızlı sorularım var şimdi. Lütfen net ol.
Hadi inşallah.
Bak bir şey diyeceğim. Hani bir magazin muhabirini sürekli gülerek geçiştiriyorsun ya, böyle beş dakikalık röportaj veriyorsun.
Samet abi.
Aynen dört buçuk dakikasında ya <laughs> gülüyorsun ya. Bana öyle yapma, olur mu?
<laughs> Dört buçuk dakika.
<laughs> Şu ana kadar kaç kişiye ithafen şarkı yazdın?
Tüm şarkılarım aşk şarkısı gibi duyulsa bile aşk şarkısı olmayan şarkılar da var. Mesela atıyorum eski menajerime kızıp şarkı yapmışlığım var ama dinlesen dersin ki manita şarkısı bu, hani manitasına kızmış falan.
Hadi ya.
Kaç kişiye yazmışımdır? Bir beş kişiye falan yazmışımdır ama hepsi aşk değil dediğim gibi.
Beş kişi. Kim bilir'e Ceza'dan daha iyi söylediğini düşünüyor musun?
Hayır ya. Ben çok farklı bir şey yapmak istedim. Çünkü hani Ceza'nın şarkısını Ceza'dan iyi söylemek gibi bir şey olamaz. Ben de dedim ki bambaşka bir şey yapayım. Biraz daha melodik bir şey yaptım o yüzden.
Neydi sana yorumu şarkıyı dinledikten sonra? Hiç konuştunuz mu üstüne?
Çok iyi, evet, güzel şeyler söylemişti sağ olsun. Beğenmişti yani, takdir etmişti. O da tabii ki benim için çok gururlu bir şeydi.
Ama sana rap, rapçi demeklerinde de haklılarmış. Düşünüyorum Ceza'nın şarkısı altmış dört bars.
Beni zaten Saygı birden sonra rapçi diye konumlandırdılar. Yoksa benim kendi şarkılarım rap değil yani.
Öyle mi? Bir insanda en cringe bulduğun özellik.
Cringe olmaktan korkması çok cringe bence.
Guilty pleasure'ın.
Guilty pleasure'ım. Ya ben şarkıları hiç suçlu hissetmeden dinliyorum. Her türlü şarkı dinliyorum.
Şu an kötü hissettirdim bana bu soruyu sor.
Utanma ya. Bak cringe olmaktan utandım şu an.
<laughs>
<laughs> Cringe olma. Benim guilty pleasure'ım yok ya. Yani hiçbir pleasure'ımdan guilty değilim yani.
Bir şey vardır illaki.
Genelde sevdiğim şeyleri ben bunu seviyorum diye arkası durabiliyorum.
Net bir insansın ha.
E tabii ne diyecekler bana?
Az önce
Ay çok cringe'sin diyecek. E.
bir günlüğüne başka bir ünlünün hayatını yaşayacak olsan kim olurdu?
Eskiden olsa Rihanna derdim ama şu anda Rihanna'nın hayatını hiç yaşamak istemem. Yaptı üç tane çocuk. Hiç uğraşamam şu an. Weeknd'in mesela o turnesi üf, çok iyi. Çok iyi görünüyor her şey.
Çok iyi hisset.
Weeknd olmak isterdim bir gün.
Peki etmeyi en sevdiğin küfür?
Mesela lalesi aslında bir küfür değilmiş ama çok güzel tınlıyor yani.
<laughs> Gönder. <laughs> Bir daha söyle.
Lalesi. Sus lalesi <laughs> gibi bir
<laughs> Bunu dedim mi hiçbirisine? Sus lan göt lalesi diye.
Çok kullandığım bir küfür değil ama mesela şu an düşündüğümde bir çiçek aynı zamanda.
Göt lale. Lalesi.
Lale.
Ha lale çiçek, evet onu biliyorum. <laughs> Öyle bir bitki var sanırım.
Güzel yani.
Tamam okey. Favori üç sanatçın.
Türk mü?
Türk.
Duman, Teoman, Ajda Pekkan. Çok seviyorum Ajda Pekkan.
Aa, hiç beklemediğim bir üçlü geldi.
Ajda Pekkan'ın Superstar seksen üç albümünü çok seviyorum.
Abartıldığını düşündüğün üç sanatçı.
Uf. Söyleyemem ya şu an. Ayıp olur.
Peki son olarak kırmızı çizgin ne?
İstemediğim şeyleri bana yaptırmayın yani. Mesela işte bir yere gitmek istemiyordum. Çok ısrar etti arkadaşlarım. Gitmek zorunda kaldım ya. Onu yani oradaki herkes bilir. <laughs> Bir suratımdan anlaşılır yani orada olmak istemediğim.
Okey.
Senin ne?
Yalan sanırım ya. Değer daha doğrusu. Değer görmek.
Doğru.
Ama verdiğim kadar aslında. Al ver dengesi olacak şekilde.
Ne olur peki kırmızı çizgin aşılınca mesela ne yapıyorsun?
Sinirlenirim ya. Çok sinirlenirim. <laughs> Yakışmadı değil mi sinirlenmek?
<laughs> Sinirlenirim ya.
<laughs> Ya Melisa, çok keyif aldım gerçekten. İyi ki geldin.
Bir saat oldu mu?
Geçti mi?
Oha çok iyi.
Hızlı mı geçti?
Evet.
Çok keyifliydi çünkü. Bayağı aktı gitti bu arada.
Ben de keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yeni sezonunda hayırlı olsun.
Seninle yapmak da çok keyifliydi.
Umarım uğurlu gelirim.
Umarım yüzde yüz eminim ona. Bu bizim yeni dekorumuz, yeni stüdyomuz, yeni ekibimiz.
Bayıldım hepsine.
Ve seninle yapmamın özellikle böyle isteme sebebim rahat hissedeceğimi bildiğim için. Yeni bir yer çünkü ilk çekim.
Ben de rahat hissettim.
Son olarak kapatırken de aşağıya yine bir link bırakacağız. Ee, Koruncuk Vakfı'na bağış yapıyoruz biz. Siz de yapmak isterseniz aşağıdaki linkte var.
Bunu da söyleyelim buradan. Onun haricinde hadi konser bileti verelim bu arada. Turne var çünkü.
Konser bileti verelim hadi. Merch'üm olsaydı merch verirdik dediğin gibi ama e, konser bileti verelim.
Gelir. Gelir. En sevdiği küfür etsinler. Aralarından seçelim.
Yani çok çirkin bir şey olur o zaman. Yorum section'ı full küfür olur.
Hayır hayır tamam. Melisa'nın şarkılarından en sevdiğiniz sözü yorumlara yazın. Yanına da şehrinizi yazın. O turneden size iki konser verelim. İki pardon iki konser vermeyelim. İki bilet verelim. Konseri satmayalım.
<laughs> Ben geliyorum.
Ali Furkan Tat.
Bizzat.
<laughs> İki bilet verelim. Ee, ve bunu kaç kişiye verelim?
on. Olur herhalde.
Derin düşünelim.
Tur menajerim burada. Nerede?
Tur menajeri olur değil mi?
Olur.
Tamam okey.
<laughs>
Yorumlara Melisa'nın en sevdiğiniz şarkı sözünü yazın ve yanına şehrinizi bırakın.
Sonra görüştük.
Sonra görüştük aynen. Melisa iyi ki geldin. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim hepinize. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
No filter.